Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz, özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Saatlerimizi yazmayı unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, an itibariyle aklımızdaki kişinin önce gündeminde neler var onlara bakacağız. Daha sonra da sizinle ilgili zihninden neler geçiyor, kalbinden neler geçiyor. Daha sonra da bir de olası gelecek okuması yapalım. An itibariyle aklımızdaki kişinin gündeminde neler var, hayatında neler oluyor dersek bu kişi diyor ki bazı fırsatlar bekliyorum. İletişim konularında bir harekete geçme eylemi içerisindeyim ama sonra bakıyorum enerjim buna çok uygun değil. Çünkü canım çok sıkkın, mutsuzum, iyi değilim diyor kişi gündeminde. Hatta e, bu kişi gelenekçi bazı tavırları varmış. E, bugüne kadar olan hareketlerimde fark ettim ki benim geleneksel yapım değişmeyen, e, kendimde değiştiremediğim bazı kurallarım var. O da ilişkide çok iyi şeyler bana getirmiyor diyor aslında. Ve diyor ki evet bunları bir değiştirmem lazım. Çünkü ben an itibariyle e, duygusal açıdan e, biriyle tamamlanmak istiyorum, başlamak istiyorum. Çünkü biz e, aynı zamanda çok iyi anlaşan bir çiftiz aslında diyor arkadaşlar. Ve burada e, bu konuyla alakalı da artık e, bazı tutumlarımı değiştirmem gerekliliğini fark ettim. Çünkü ilişkide e, batabileceğim dibe kadar battım diyor arkadaşlar. Bu anlamda kendinin e, bazı e, tavırlarından kaynaklı olduğundan bahsetti aklınızdaki kişi. Devam edeceğiz gündem enerjisine ama sonlandırmak, bakın burası önemli. E, gelenekçi tutumlarını, ilişkiye bakışını kesinlikle sonlandırmak istediğini söylüyor. Evet, e, ufak bir iletişime geçmek istiyor aslında. Karşı taraftan bir anlayış bekleyecek ama e, diyor ki hatta onu ikna etmeye de çalışacağım. Tamam ben melankolik e, şeyler e, içerisindeyim, durumum buna çok uygun olmayabilir ama seni de bu hale getirdim, farkındayım. Ama biz dünyayız, biz biriz aslında, bunu ikna etmeye çalışacağım diyor. Sadece şu an e, karşı tarafın ona şunu söylediğini söylüyor arkadaşlar, bu tutumlarını değiştirmelisin. Örneğin sosyal medya engelini bir kapatıp bir açmak ya da telefon engelini bir kapatıp bir açmak ya da ilişkide arkadaşlar bir gelmek bir gitmek. Yani küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz. Bu açılım hepinizi kapsıyor.
Onu da söylemiş olalım ve şu an sabrettiğini, tutumlarını değiştirmesi gerekliliğini net olarak anladığını, bir dönemin sonlanması demiştik. Orada diyor ki evet bu dönem sonlanması lazım çünkü geçmişte yaşamak istemiyorum. Yani benim bu geçmişimi aslında değiştirmem lazım, hareketlerimi, tavırlarımı, yoksa bu şekilde ben mutsuz olmaya devam edeceğim dediği e, gündemi var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Peki sizinle ilgili ne düşünüyor diye bir soralım an itibariyle. Bu videoya ne zaman denk gelirsiniz? Zamansız zamanda. Hadi bakalım yapan toteminizi yeniden başlamak dedi. Zihninde yeniden başlamak istediğini söylüyor arkadaşlar. Tekrar tekrar yeniden ve bu sefer hiçbir şey olmamış gibi sıfırdan bir enerjiden bahsediyor aslında. Çünkü seninle olmak, tamamlanmak, duygusal açıdan paylaşım yapmak istiyorum artık dedi. Ve kadersel döngü, bu açılım çoğunuza uyumlanacak arkadaşlar. Lütfen yeni denk gelen arkadaşlarım abone olmayı unutmasınlar. Saatleri yazın ve mutlaka bir beğeni koyun. Çünkü kadersel bir döngüden bahsediyor aklınızdaki kişi. Diyor ki senin benim kaderin olduğunu düşünüyorum aslında. Bir şekilde bu olmalıydı. Bunu bildiğim halde evet bazı yanlışlıklar yaptım ama gelinen noktada eylemsel olarak bir hareket bekliyorsun benden. Evet o hareketi yapacağım ve yıldız kartımızı da verdi. Sizden şans isteyeceğini söylüyor arkadaşlar. Özellikle küs, ayrı, dargınların barışmasını alır ex partnerlerin. Bazı engellerin de söylediğimiz gibi sosyal medya, telefon engeli gibi gibi bunların da aradan kaldıracağından bahsediyor. Aslında zihinde bir şans isteyecek çünkü ya da kişiyle birliktesiniz, bir geliyor bir gidiyor. O durumu düzeltmekten bahsetti. Burası önemli bir detay arkadaşlar. Evet sadece e, ufak tefek böyle bir iletişime geçmeye çalışacak aklınızdaki kişi hala aynı durumda mısınız diye. E, ve sizi şuna ikna etmeye çalışacak. Düşünceleri bu şekilde: benim varoluşumun sebebi sensin. Yani duygusal açıdan tamamlanmak, seninle güzel vakit geçirmekle ben var oluyorum gibi durumları var düşüncelerinde. Evet diyor ki kaderimsin, evet biliyorum ki e, olması gereken de bazı şeyler ahlaki değerlere uygunluk olarak olması gerekiyordu. Çok haklısın dedi. Burada aranızda ne yaşadıysanız bunu söylüyor aslında ve şu an eylemsel bir plan hazırlığı içerisinde bunu kafasında yarattığını söylüyor. Neler yapabilirim? Çünkü şans isteyecek. Diyor ki ben sen olmadan kendimi sıradan hissediyorum. Ve burada önemli olan şu arkadaşlar, kart size şu konuda uyarıyor. Kişinin gündeminde evet düşüncesinde böyle bir durum var ama yani gerçekten e, orada sizden bir şans isteyecek ama siz acaba bu durumda sıradan şeyler bunlar, sürekli aynısını yapıyor der misiniz gibi gibi burayı da iyi bir analiz edin dedim.
Size kartlar bu kişinin neyde vardı arkadaşlar? Düşüncelerinde aslında bunlardan bahsediyor. Sizinle ilgili devam edelim. Evet, düşüncelerine devam edelim arkadaşlar. Güzel bir yerden açtı kapıyı kartlar. Evet, güvenmekte e, sorun yaşıyorsun, bana farkındayım, yaşarsın da diyor. Bakın düşüncelerinde yeniden başlamak demiştik, dikkat ederseniz. Sadece zihinde bazı şeyleri yarattığını söylüyor şu an. Planlar önemli e, ve onları e, size e, anlatabilmek, size bunu ikna edebilmek konusunda bir sıkıntı yaşıyor. Çünkü güvenmek dedi. Bakın daha önce de bu durumu birkaç kez yapmış, şans istemek konusu. Bu nedenle kart sizi uyarmışa dikkat ederseniz hep sıradan şeyler bunlar, sürekli yapıyor derseniz hala kişi yine aynı şekilde gelmekten bahsetti ama burada kadersel bir döngüyü de söyledi. Dikkatinizi çekeyim oraya hemen. Evet, bu kişi biraz tedirgin. E, şundan kaynaklı tavırlarımı değişebilir miyim? Ve e, diyor ki e, evet değişebilirim çünkü hiçbir şey eskisi gibi değil. Kartı okuyabiliyor muyuz arkadaşlar? Her şey dönüştü diyor aslında. E, şu an için sizinle olmak, birlikte olmanın ona iyi geldiğini söyledi. E, ve e, her şeyden, zihnindeki kalıp ve düşüncelerinden özgürleşmek istiyormuş bu. Yani ben yapamam, bir ilişkiyi sürdüremem ya da e, ben böyleyim diyen enerjiyi değiştirmekten bahsediyor. Aslında aklınızdaki kişi düşüncelerinde güzel düşünceleri değil mi? Evet, kalben her an bir hareket, bir eyleme geçecek. Arkadaşlar çok büyük arkanalar açıyor kartlar. Bu video denk gelen arkadaşlar bireysel bir okuma değil, mutlaka bir bireysel danışmanlık alın bu açılımla ilgili. Çünkü hareket enerjisi var. Ne kadarı sizi okuyor? Ee, çok önemli bir açılım gerçekten. Yeniden başlamak demiştik değil mi? Kalbinden de sana gelmek istiyorum. Evet, harekete geçeceğim. Senin istediğin gibi, senin beklentini karşılayacak ölçüde geleceğim dedi. Hadi bakalım, müthiş bir açılım. Çünkü seni çok özledim. Evet arkadaşlar, kalben hislerinde sizi çok özlediğini söylüyor kişi bize ve evet, bir şeyleri değiştirip dönüştürmem lazım. Mevcut durumunuz neyse onu değiştirmekten bahseder. Küslerin barışmasını anlatır ya da birliktesiniz, sıkıntı var, onun e, ivme kazanmasını, yukarıya çıkmasını sağlamak istediğinden bahsetti. Evet, ve onun için de fırsat kollayacağım diyor. An itibariyle aklınızdaki kişi müthiş. Şu an duygusal olarak çok fazla yükselişte, onu size söyleyebilirim. E, hareket eylemini hatta hızlıca yapmaktan bahsediyor. Hızlıca bir iletişime geçip durumu kurtarmam lazım dedi. E, sadece e, evren E, şu konuda onu uyarıyor. Diyor ki evet ben sana gelmek istiyorum ama senin beklentilerini karşılayabilmek için biraz sağa sola bir baktım. İnsanlar bunu nasıl yapıyor? Neler yapabilirim? Fikir aldım diyor. Ve orada zihnim bana seni o kadar çok özletti ki e, artık başkalarından fikir almaktan da vazgeçip hatta e, her şeyi kendim yapabileyim. E, bu durumun olanak, olanaklarını, olasılıklarını düşünüyorum an itibariyle dedi. Ve geçmişte yaptığım her şeyi salıvermek istiyorum diyor. Kişi sizinle ilgili. Çok güzel bir açılım, evet. Ve gizemli durum ve sırlar olduğunu söylüyor aranızda. Diyor ki evet ben gelmek istiyorum ama sen bunu bilmiyorsun. Henüz diyorsanız ki arkadaşlar Nermin Hanım hiçbir haber yok, iletişim yok. Bu video bitiminde bile gelebilir. Ee, enerjiniz çok önemli. Çünkü kişi e, gelmek istediğini hem zihinde söylüyor hem kalben söylüyor arkadaşlar. Ve konuşmak an meselesi dedi. Bütün kartların saatine yazsanız bakın ancak olur bu. Çünkü çok örtüştürdü, kavuşmak an meselesi diyor. Çünkü sensiz mutsuzum demişti dikkat ederseniz ve kişi e, kaostan kaçmak istiyor. Şu an kendinden bile kaçmak istiyor. Çünkü bu gelenekçi yapısının içerisinde değiştiremem dediği durumların içerisinde kendine hapsolduğundan bahsediyor. Ve orayı artık yönetemiyorum dedi an itibariyle ve yalnız kalıp dua etmeye ve dinlenmeye ihtiyacım var. Çünkü bu anlamda senin güvenini nasıl kazanırım, tekrar bu durumu nasıl oluşturabilirim, bu konuları çok derin düşünmem lazım dedi. Evet bakın arkadaşlar. Diyor ki kendimi aydınlatmam lazım. Yeterinden fazla ve e, bunu açıklığa kavuşturmam lazım. Bu konuyu neler yapabilirim e, diyor. Çünkü daha önce bu konuyla alakalı çok da tecrübe edilmemiş. Hiç bu kadar belki de bu yapısından çıkmak istememişti arkadaşlar ama bu farklı bir açılım. Değiştirmekten bahsediyor. Kişi kendini. Evet, bir de olası gelecek açalım. Bakalım olası gelecekte peki durumlar ne olur? Somut olarak bir adım atacak arkadaşlar. Aslında isteği bu. Ve çünkü senin olduğun yer diyor. Yani sizi gördüğü yer arkadaşlar materyalist bir enerji. Benim kolektifim böyle çalışan, anladığım kadarıyla kendi gücünün kendi elinde olduğu bir enerjiden bahsediyoruz. Daha çok tabii kolektif bir okuma ama yani benim kolektifim e, aklındaki kişi sadece onu sevsin istiyor. Bu açılım aslında e, böyle de bir açılım ama aklınızdaki kişi e, sizi gördüğü yer evet takdire şayan bir enerji. Zaten herkesin e, beğendiği, aslında kimseye ihtiyacı da olmayan bir enerji olarak görüyor size. Çünkü e, sürekli sadece yanımda ol yeter dediğiniz zaman çok kıymetli olmuyorsunuz. Ben size bunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Çünkü dedi ki kişi sizi kendi kendine yeten bir enerji olarak görüyor zaten diyor an itibariyle. Ama Burada kafasında sizinle ilgili planlar, projeler, planlamalar yaptığını söylüyor. Arkadaşlar şöyle bir kutlama enerjileri dedik. Evet, eğer aranızda üçüncü kişi engelleri varsa onları da çıkarmaktan bahseder. Bakın kartlar iki yönlü açtım. Planları var. Evet, hatta e, üçüncü kişiyi aradan çıkarma eğer varsa arkadaşlar, yoksa üçüncü durumları aradan çıkarma olarak aracı alacaksınız. Günün sonunda evet üçüncü kişi ya da üçüncü durumları aradan çıkarıp size karşı somut adım atmaktan bahsediyor. Üçüncü kişi olduğunu bildiğiniz enerjiler varsa e, ve artık bu konu kapansın dediyseniz eğer e, onu aslında bir sorguluyor kafasında ya da üçüncü durum dediğimiz bakın aile olabilir, gelenekçi yapısı olabilir e, ya da kişinin ilişkiye bakış tarzı bu olabilir. Onlar da üçüncü durum engelleri biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, olasılıklar da güzel açtı. Durumu oluşturmak adına her şeyi yapmak istiyorum diyor. Çünkü seninle ahenkli bir şekilde hayata devam ettiğimi fark ettim. Yani bütün renkler sensin aslında dedi. Hem sizi çok beğendiğini de söylemişti. Aynı zamanda arkadaşlar dostluğunuzu da seviyor. Her anlamda biz seninle kök, köküz diyor. Yani aynı zamanda dostuz, arkadaşız. Bu yönünde çok beğendiğini söylüyor. Şu an kafasında var planları. Evet, çünkü siz olmadan kendini hiç gibi hissettiğini söyledi. Özellikle de bakın masum olduğunuzu düşünüyor. Her konuda masum. Sen diyor bazen çoğu zaman üçüncü kişi ya da üçüncü durum engellerini bile bile yanımda durdun dedi. İşte bunun için masum olan sensin aslında diyor an itibariyle. Ama ben seninle bütünleşmek istiyorum dedi arkadaşlar. Kartlar bize çok net bir açılım. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım e, çoğunuz uyumlanacaksınız. Onu net söyleyeyim ama gerçekten e, bu açılım sizi okuyor mu? Bir danışmanlık alın. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa. Çünkü bu açılım e, şöyle söyleyebilirim. E, bir oranlama vermem gerekirse yine de vermeyeyim ama arkadaşlar çok yüksek oranda uyumlanacaksınız bunu. Göreceksiniz, hayatınızda yaşayacaksınız bunu. Ve e, bu kişi e, diyor ki umudumu kaybetmiyorum seninle ilgili konularda. Çünkü hala bir şansımız olduğunu biliyorum diyor. E, aslında bunda olası gelecekle alakalı aslında ve diyor ki çözeceğim. Evet, bütün kilitli olan e, kapıları açacağım aslında, aranızdaki sorunların giderilmesinden bahsediyor bize olası gelecekte. E, çünkü en kötü senaryonun içinde bile e, senin hep e, bu durumlarda bir masum yanın vardı. Ne, ne yaparsan yap. Belki hak ettim, belki hak etmedim bazı tavırlarıma, senin bana tavırlarını, ama yine de orada sen hep masumdun aslında dedi. Ve şu an bir çıkış yolu arıyorum. Şu an bu konuyla alakalı bir çıkış yolu arıyorum. Bunun peşindeyim. E, çünkü insanların gerçek yüzlerini gördüm dedi. Yani e, özellikle üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar varsa arada arkadaşlar, e, orada e, Ona karşı bir geri çekilme bundan kaynaklı olduysa insanların gerçek yüzünde gerçekten gördüm dedi an itibariyle arkadaşlar. Şimdi burada bir meleklerden bir destek alalım aklınızdaki kişinin durumuyla alakalı. Bakalım melekler bize ne söyleyecek, değil mi? Diyor ki evet o konuda e, kişi kaygılanmıyor sizle alakalı diyor. Çünkü bu durumu toparlarsa e, sizin zaten onunla olacağını biliyor aslında dedi, olacağınızı biliyor. Ve bu kişi sadece sizi ikna ederken geçmişi bırak, o konuları kapat artık, yani onlar bitti diyerek gelmek istediğinden bahsediyor. Melekler de destekliyor bunu. Ve diyor ki ve bu kılık değiştirmiş bir halde gelecek. Yani mevcut olan biri gibi değil. Bakın dikkat ederseniz tutumunu değiştirecekti. Gelenekçi bazı tavırları vardı ilişkiye ait. Ve diyor ki evet o farklı gelecek, siz bile şaşıracaksınız dedi e, melekler bize. Peki sizin melek kartlarınızı alalım. Diyor ki evet senin bu ilişkiden zaten e, şu an içinde bulunduğunuz durum her neyse onu yaşamanız gerekiyordu. Oradan bir uzaklaşmanız gerekiyordu dedi. Çünkü siz bu arada yaşam amacınızı da aslında bir şekilde öğrenmiş oldunuz. Yani içinde bulunduğunuz durumun size ne kattığını da anlamış oldunuz dedi. Ve şu an temizlenme ve arınma yaşıyorsunuz. Aslında bazı şeyleri daha iyi analiz edebiliyorsunuz özellikle. Bu durum size yaramış olmalı diyor. Yani sürekli açılımlarda şunu söylüyorum arkadaşlar. Melankolik enerjilerde kişiyi kendinize çekemezsiniz. Bu arada kendinize yatırım yaparsanız enerjiniz yükselir. Dolayısıyla karşı tarafın size özlemesi, arzulaması da o oranda olur diye söylemiştim. Melekler de aynen bu şekilde söyledi. Sen bu dedi bu arayı dedi sizin için bir yaşam amacını bir belirle bakayım. Bu kadar odaklanma bu konuya. E, çünkü karşı taraf zaten sizinle ilgili güzel şeyler düşünüyor. E, bir arın, bir kendinle ilgilen dedi aslında. Arkadaşlar güzel bir açılım. Gerçekten çoğunuz uyumlanacaksınız. E, ama e, özellikle söylüyorum. E, şimdi bunlara uyumlanmaya çalışmayın. E, şöyle çalışmayın. Bazılarınızın ilişkisi bitmiş oluyor arkadaşlar. Biten giden bir umut olsun diye dinliyorsunuz. Evet dinleyin. Benim için çok güzel bunlar. Lütfen dinleyin ama oradaki umut e, günün sonunda sizi mutsuz edebilir. O nedenle aslında ilişkinizle alakalı bir danışmanlık alın diyorum. Durumuyla alakalı. Benden ya da başka bir tarot okuyucusu arkadaşımdan fark etmez. Bunu her açılımda söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu sizin iyiliğiniz için. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.